Tamam. Bu gözün değil fakat şurada tam şu iç kısımda bir şeyler olduğunu görüyorum. İlk öncelikle gözünü rahatlatmam lazım. O yüzden çok ufak bir bekletmeye alacağım seni. Yaklaş. Evet. Çok az beklemeni istiyorum. Evet. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gözlerini açık tut. Kırpıştırma. Evet. Biraz yaklaşacağım. Tamam. Başını bana doğru çevir. Kendini bana bırak. Evet. Güzel. Bir daha bakalım. Tamam. Dediğim gibi burada herhangi bir şey yok fakat şuradaki küçük nesneyi çıkarmamız lazım. Biraz rahatladım. İlk önce iyice rahatlatacağım. Rahatlatmaktan kastım orayı yumuşatmak ki kolayca çekip çıkartabilelim.
Tamam. Şimdi şöyle yukarıya doğru bak. Tamam. Şimdi yumuşamasını bekliyoruz. Ben biraz bu göz peçini iyice gözüne doğru bastırıyorum. Sen de zaten yumuşadığını hissedersin. Tamam. Şimdi yine yukarıya doğru bak. Oradaki o sıkışıp kalmış şeyi tam olarak anlamaya çalışıyorum. Tamam. Şimdi iyice yukarıya doğru bak. Biraz dayanman lazım. Tuttum. Gözünü kapatma. Çekiyorum. Evet. Tamam. Tamam. Bir daha şöyle bir kaldır gözünü bakalım. Evet. Çok minik bir parça kalmış. Şöyle. Tamam.
Çok fazla üstünden zaman geçmediği için orada kuruyup kalmamış. Bazen öyle kuruyup kalıp enfeksiyona sebep olabiliyor. Güzel. Daha rahat hissediyorsun değil mi? Güzel, sevindim. Şimdi orayı bir dezenfekte edelim. Yine şöyle yukarıya doğru bak. Minik bir ilaç süreceğim. Tamam. Şimdi ne olur ne olmaz. Diğer gözünü de silelim. Yukarıya doğru bak. Tamam. Şu diğerinde bak, şu ilaçlı kısmı değil. Şu uç kısmı yaptım. Şimdi bu bulaşıcı bir şey değil, merak etme. Ama bugün yüzünü yıkamamaya çalış. Duş alırsan suratına değmesin. 1,5-2 hafta civarı göz makyajı lütfen yapma. Ve fırçaları ya da rimeli vesaire çok dikkatli ve temiz şekilde kullanmaya çalış. Şimdi bayağı erken fark ettiğimiz için hemen çıkarabildik. Ama daha sonra daha büyük sorunlara yol açmasın. Tamam. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere, olur mu? Tamam. Bay bay.